Şu anda seçimler bitmek üzere. Şu anda oyların %88'i açılmış durumda. Şöyle bir bakıyorum da bu ülkede çoğunluğu Türk, çoğunluğunuz vatan, vatanınızı seven insanlarsınız. Bakıyorum. Hani CHP sürekli reklam propagandasında milletçe alkışlıyoruz diyor da ben de size alkışlıyorum. Ey CHP'liler. Oy verdiniz. HDP'yi soktunuz. Allah bu yaptığınız yanınıza koymayacak. Hiçbir zaman koymayacak. Ben de açım ama AK Partiliyim. Hiçbir zaman da bundan vazgeçmeyeceğim. Ey CHP mutlu musunuz? Ey Milliyetçi Hareket Partisi mutlu musunuz? İşte şimdi koalisyon hükümetlerine geri döndük. Bu yapılan bütün yatırımları sizin o... Sırf Erdoğan nefretiniz yüzünden saçma sapan bir Erdoğan nefreti yüzünden kaybettik hepsi. Ben geleceğimi sizin oylarınız yüzüne bıraktım. Hani sürekli Atatürk gençlerin geleceğini düşünürdü. Siz misiniz CHP'liler? Siz misiniz? O kadar oy kaybettik. Bunların bu kadar oy almasının sebebi, tek sebebi CHP ve MHP'dir. Fethullah Gülen'dir. O Pensilvanya'daki o, o hani hoca ya. Hoca hani hoca. Hakiki hocadır. Başka hiçbir şey demiyorum. Yazıklar olsun size. Ben bir genç olarak AK Parti'nin her zaman yanında olacağım. Her zaman. Ben de gençim, Ama sırf özen turuna HDP'nin peşinden koşmuyorum. Sırf özen turuna. Kapalı kardeşlerimiz, benim annem de kapalı. Kapalı kardeşlerimize bu ülkede hakkı veren, ey Kürtler size en çok hakkı veren AK Parti'ydi. Bütün meclis mecl karşı çıkarken AK Parti, AK Parti sizi savundu mecliste. Allah yukarıda. Ben bir AK Parti olarak hiçbir kürde, o oy veren hiçbir kürde hakkımı helal etmiyorum. Sizin o ödemediğiniz o şeylerdeki, o Güneydoğu'daki ödemediğiniz şeyleri biz ödedik. Allah hepinizin belasını versin. Buradan da beddua okuyorum. Hepinizin belasını versin. Bu ülkeden siktir olun gidin. Allah hepinizin belasını versin. HDP'ye oy veren kim varsa Allah belasını versin. Evet beddua okuyorum. Üzerine bak üzerine ezan geldi. Şu anda ezan okunuyor. Şu ellerimi açtım. Yüzük 262 tane milletvekili çıkıyor. 200 270 falan, 276 tane falan çıkarmamız gerekiyordu bizim. Çıkarmadık. Biz ben ölene kadar AK Partiliyim. Allah şu canımı aldığı güne kadar. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Biz bu ülkede hiçbir zaman unutulmayacağız. Ama sizin gibi Atatürkçüz diye geçinip milliyetçiz diye geçinip Allah'ın PKK savunucusu partisine oy veren sizler bu ülkedeki bir bu ülkenin tarihinin bir kara yazısı, alnının kara yazısı olarak kalacaksınız. Şu an konuşamıyorum. Ne konuştuğumu hiç bilmiyorum. O kadar sinirliyim ki birazdan AK Parti binasının önüne gideceğim. Sonuna kadar AK Parti'ye destek olacağım. Bunu yapan sizlersiniz. Allah hepinizin ezan okunuşu şu ezanda ellerimi açtım Allah sizin gibi insanlardan bu ülkeyi tez zamanda arındırsın tez zamanda sizin o Pennsylvania'daki zat Saadetçiler, yok milli görüşçülermiş, yok e, milliyetçiymişiz, bizimle yürü Türkiye. Aa, yürüyün hepiniz HDP'yle, yürüyün hepiniz, alkışlıyorum hepinizi, hepinizi alkışlıyorum. Bak alkışlıyordunuz ya bizi, hepinizi alkışlıyorum. Şimdi rahat rahat bu ülkede dolanın bakalım, kimin yüzüne bakabileceksiniz? Allah bu AK Parti'nin yaptıklarını Allah görüyor. Bu ülkedeki Sudan'dakiler, bilmem neredekiler, Türkmenlere yardım yapıldı, o bile zorunuza gitti sizin. Siz bu ülkedeki AK Parti'yi var ya, düşün her şeyi yaptınız. Ha bir de tabii ki de AK Partiliydiniz ya hani bazıları. Yok kararsızlar bilmem neler. Eminim ki AK Parti'den MHP ve CHP'ye de oy gitti. Siz gerçek AK Partili değilsiniz. Hiçbiriniz değilsiniz. Allah siz Allah'a havale ediyorum. Bu Allah bunları görür. Yukarıdaki Rabbim her şeyi görür. Hani kapalılara bilmem imam hatipçilere bilmem Bakın ben de açayım. Hani sizin o modern diye tanımladığınız insanlardan biriyim. Ama şunu bilin ki o yukarıdaki Rabbim her şeyi görüyor. Sırf bu İngiliz İngilizlerin, Amerikalıların yazdığı gazetelerden bile Erdoğan'ı tutmanız gerekirdi sizin. Onlar bizim iyiliğimizi düşünmez. Onlar Osmanlı'nın gelişinden korkanlardı. Ama siz Allah var ya Allah sizi bildiği gibi etsin inşallah. Daha ne konuşacağımı bilmiyorum size. Bunu sırf çekiyorum. Bu yayılır yayılması hiç umurumda değil. Sırf benim Facebook'takiler de görsün. Benim Facebook'ta sabahtan beri bana edilmeyen hakaret kalmadı. Şimdi rahat edin. Hadi MHP'liler rahat edin hepiniz. Hadi alkışlayalım hep beraber. Hadi alkışlıyorum bu kadar. Artık hiçbir şey de demiyorum size. Hiçbir şey demiyorum. Allah'ınızdan bulun hepiniz inşallah. Allah'ınızdan bulun.